Adamlarız ya. Ekibiz zaten. Hani atladığımız yer hani şeyde de böyle. Şeyde de adı ne onun? Normal Avrupa'da da böyle yerlere atlıyoruz. Yemin ediyorum.
Doğrudur kanka. Ekip önemli ya. Birbirine ayak uyduruyorsun. Oynamasını bildikten sonra ne mutlu sana. Oo.
Oo, 4 numara neler yapıyorsun kardeş?
4 numara gel sana bir kit çözelim kanka. Sen o canla ne yapıyorsun ya? Ya. Gel kardeşim benim sana bir kit vereyim.
Oh.
Kanka ben bir araç buldum.
Tamam kanka dur şu 4 numarayı alayım geleyim bir canını toplayalım.
Hadi al gidek al gidek al gidek al gidek al. Kim kaç?
Herhalde bitti burası. Al kanka. Al, al kardeşim. Bunu da al. Bunu da al. Bir iç bir beynin yerine gelsin. Kendine gel.
Bir AVM bulayım ya.
Teşekkürler.
Doğru düzgün desen çıktığından beri oynamadım AVM.
Buluruz kanka buluruz. Kardeş. Lan. Lan.
Kanka mouse bozulmuş, arada kendi kendine sıkıyor.
Korktum ya. Az önceki maçta da adam bana pompalı attı.
Kanka.
Korktum ya bizim adam.
Aklımız gitti lan.
Ha?
Alırız kardeşim benim alırız. Yakın oynayın birbirinize alırız. Sıkıntı yok. Yok.
Ya troll yapıyor bu kesin var ya.
Alırız kardeşim. Biz sana win aldırırız.
Troll yapıyor %100.
Yakla kardeş yaşı ufak bir kardeşimize benziyor. Kaç yaşındasın sen kardeşim? Kim?
13. Alırız biz sana bini. Oğlum benim kardeşim bu hesabı 13 yaşında as yaptı lan.
Ahead. Enemies ahead.
Gördüm onu.
Diğeri de kırmızı eve geçti.
Ben şimdi direkt vur kır parçala yapacağım yok.
Nerede bu adam?
Kanka bu ne?
Nerede bu adam?
Kanka dur, çıkma çıkma çıkma, adam orada.
Marked a location. Marked a location.
Fazla belli etmemem lazım. Ya.
Ya yok artık daha neler ya. Bir de 2x bıraktı.
Kitin yok mu? Yere bıraktım kitabı.
Vallahi sargı bezi basmıyor.
Al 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 kit var yerde. Aldı 4 numara.
Aa bastın bastın, ben sargı bezi bastım. Kanka.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bittiler. Bittiler.
Bitti mi?
Help? Help me. Eyvallah.
Yok oldu lan adam.
Bakayım var mı burada? Var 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 var. Oğlum ne oluyor lan?
Ya bunu da alamadık. Bu ne ya?
Hasta. Bu ligde olmaz ya.
Ha, telefonla oynuyoruz.
Emülatör. Tabii tabii kardeşim benim. Bir de oyuncu telefonları var ya.
Drop'a gitseydik niye durdunuz? Adam var. Adam var.
Lan. Ne oluyor lan? Kanka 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 içerideki 2, 3, 4, 5 kişi.
Enemies ahead.
Bitti kanka.
Beni alsana. Bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Ulan şansına geldi, bana mı vurdu o adam?
Bu lavuk var ya, kesin bu Fury'lerde hayatbayat var ya. YouTube'a video çekiyor.
He. <laughs> Yok ya kanka.
Kanka şeydedir herhalde. Son adam da drop'un orada bir yerdedir herhalde.
Dur, kıyafeti nasıl değiştiriyorduk ya?
Öyle mi lan hayat? Öyle mi lan hayat? Kanka bunlardan biri işaret şeyi falan bir şey atmış ya.
Bak öyle diyor.
Kanka 8x var burada. Bak bıraktım yere. Alan varsa. Da lazım olmaz.
Kanka 8 ha dur.
Oyun bitti.
Marked a location.
Kankam YouTube'a video çekiyorsan söyle ya. Vallahi. Ona göre davranalım. Dönmeyelim yani. Dönmeyelim yani.
Son kişi ya.
Yok.
Son kişi ya.
Sen bas bas. 6x var burada adamın üstünde.
Nerede lan bu adam?
Hadi bakayım.
Kanka 2-2 ayrılalım mı? Aa burada
Ayrılalım da o bak.
Olur kanka.
lastikleri yok lan bunun.
Hayat sür kardeşim.
Bu bug'in lastikleri yok kanka.
Ben aldım kanka.
He.
Bir trole geliyor gibi de geliyor ama oynayamıyormuş gibi yapıyor. Ben çözemedim.
Efendim kardeş?
4 numara diyorum, oynayamıyormuş gibi yapıyor da.
Dikkat etmedim ben hiç.
Oğlum benim bilgisayar masam niye titriyor? Ben onu anlamadım. Deprem oluyor lan. Kanka deprem oluyor, hiç haberim yok. Diyorum ki bilgisayar masası niye sallanıyor?
Hadi
Nerede oturuyorsun ki?
İzmir'de.
O tarafta arada çalkalanıyor. Sonra benim korkuyorum. Yüzüm orada sallanıyor.
2020 ya kanka normal.
<laughs> Harbi.
Ben bu evlerdedir %90.
Nerede bu adam ya? Lan son adam uzatma işte.
Bir yerlerde sürünüyor ya.
Hayat şu, dursana şu evin çatısına bakalım şuraya.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Tamam bitirdiler.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Adam bulmuş, bitirmiş.
Hayat.
Ben dedim bu evlerdedir diye.
Gördün mü kardeşim bina sallanıyor.
Ya adam bizi trollüyor zaten ya.
Bir göreceğiz bakalım bizi trollüyor mu? Ha lan kanka. Kanka.
Adamın 5 leşi var ya. Oynamayı bilmeyen adam 5 leşi nasıl olur? Hepimize beğenir.